Şimdi Gamze Sakallıoğlu cinayetinde bir yandan soruşturma devam ediyor. Bir yandan iddianame yazılıyor. Çok yakın bir zamanda önemli gelişmeler bekliyoruz. Onu sizlerle paylaşayım sevgili izleyiciler. Bunu Ramazan'la da paylaşayım. Ramazan gözün aydın. Bir an önce netlesin istiyorsunuz ya. Fatma senin de öyle, Turcan senin de öyle, Halil senin de öyle. Denetimli serbestlikte anne baba dışarıdalar. Ama az önce yani ben bazen böyle kendimi kontrol edemeyip kendimi izleyince biraz yani sinirleniyorum. Bunu da kabul ediyorum. Ama Allah aşkına şimdi birazdan ben bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yani siz olsanız sinirlenmez misiniz? Dün biz buradan saat 9.30 gibi falan çıktık. Yani çünkü sonrasında da toplantılar yapıyoruz falan. Arkasından bir saat, 1,5 saate yakın koordinatörlerimiz Ramazan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiler. Ben de hepsini dinledim. Ayrılmadım, dinledim. Sonuna kadar dinledim, sabırla dinledim. Ve çok önemli bazı iddiaları gündeme getiriyor. Bazı itiraflar geldi. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Ramazan diyor ki benimle neden uğraşıyorsunuz? Kardeşim sen o kadar rahatsın ki Gamze'nin ölümü umurunda bile değil. Hiç umurunda bile değil. Tuncay'ın de umurunda değil. Halil'in de umurunda değil. Hiçbirinizin umurunda değil bence. Aksine gerçeklerin ortaya çıkmasını istemiyorsunuz. Şimdi sizce Fatma ablası Ramazan'la görüşüyor mudur, görüşmüyor mudur?
Kesin görüşüyor.
Görüşüyor.
Nazlı?
Görüşüyor.
Görüşüyor.
Ben hep söylüyorum.
Hı?
Görüşüyordur, görüşüyordur.
Görüşüyor.
Görüşürsün de yani bir dakika, 2 dakika, 3 dakika diyelim ki. Bence görüşmemesi lazım. Benim fikrimi biliyorsunuz zaten. Görüşmemesi lazım. Ama bu kadar görüşülür mü ya? Şimdi gelsin bir nolu grafik. Özellikle bunu bize kendisi gönderdi. İşte ben görüşüyorum dedi Ramazan. Fatma'yla da görüşüyorum, abimle de görüşüyorum. Yengeme diyorum ki bana çocukların fotoğraf şeyini, görüntüsünü göster. Ben çocukları çok özlüyorum. O yüzden ben yengemle bu kadar o yüzden görüşüyorum diyor.
Hiç be.
Etmeyelim ama başka türlü her türlü şeyi söyleyebiliriz. Şimdi Ramazan 7 Eylül 2022'de saat 21.38'de Fatma'yı arıyor. 5 dakika 32 saniye konuşuyorlar. 14 Eylül'de Ramazan bir daha çocukları o kadar çok özlüyor ki. Şimdi çocukları özlediği için görüştüğünü söylüyor ya. 2022'de yani bu Eylül ayında saat 14.20'de Fatma'yı arıyor. 7 saniyelik bir görüşme gerçekleşiyor. Ya diyor çocukları göremedim bir daha göster diyor. Aklımıza dalga geçer gibi. Fatma da diyor ki ya Ramazan diyor bu çocukları bir özlemiş bir özlemiş bir özlemiş ki ben diyor çocukları bir göstereyim ama diyor önce ben kendimi konuşayım diyor. Fatma Ramazan'la Fatma Ramazan arıyor. Bakın Ramazan bize diyordu ki Fatma diyordu ki o beni arıyor ne yapayım diyordu. Ama biz bunu nereden biliyoruz? Ramazan'ın gönderdiği belgelerden biliyoruz. Fatma Ramazan'ı arıyor. Ekranda görüyorsunuz. 15 dakika 39 saniye konuşuyor. Senin kardeşine cinsel istismarda bulunmuş. Birazdan onları da ekranlara getireceğiz. Kabul etmiş bir adamla diyorsun ki ne yapayım diyorsun. Bu mesajları gönderirse göndersin ben ne yapayım? Sen 15 dakika Fatma ne konuşuyorsun kaynınla?
Aynı gün, tamam mı? Sen çok özlemişsin ya, daha çocukları çok özlüyor ya. Sen de çocukları gösteriyorsun ya, orada çocukların sesini duyuruyorsun 15 dakika. Ramazan Fatma'nın çocuklarını doyamıyor. Durmuş'un çocuklarını doyamıyor. O kadar çok özlemiş ki çocukları. Aynı gün saat 23.25'te Durmuş'un telefonundan Ramazan aranıyor bu defa. Ama Durmuş mu görüştü? Durmuş o sırada uyuyor muydu? Durmuş erkenden uyuyormuş çünkü. Öyle diyor. Ekibimiz öyle söylüyor.
Yorgun oluyorum diyor.
Ben erkenden gidiyorum diyor. Beni aramayın, ben uyuyacağım falan diyor. Artık Durmuş mu Ramazan'la konuştu? Fatma mı Durmuş'un telefonundan Ramazan aradı bilmiyorum. Tam aynı gün 26 dakika 48 saniyelik bir telefon görüşmesi var. 26 dakikalık bir telefon görüşmesi var. Şimdi bize, ekibimize sürekli ben işe gidiyorum diyen Durmuş o gün Ramazan'la 26 dakika neyi konuştu? Kardeşiz konuşabilir diyebilir. Ama Ramazan'ın bize söylediği şey şu. O kadar çok çocukları özlüyordum ki diyor.
Yalan.
Ya aklımıza dalga mı geçiyorsun sen Ramazan ya?
Yalan. Yalan.
Nazlı, ne konuşuyorlar sence?
Yalan söylüyor abla ya.
Ne konuşuyorlar sence?
Valla bu olayları konuşuyorlar. Ne söylesek, Nazlı'ya ne çamur atsak. Konuşuyorlar yani.
Ben şahsen olayı konuştuklarını düşünmüyorum.
Belki de konuşabilirler.
Dün Nazlı çok güzel bir şey söyledi. Çok da önemli bir şeydi. Dedi ki Ramazan Fatma'nın bir açığını bildiği için Fatma Ramazan'ı bu kadar koruyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Gürkan bir şey söyledi. Anlamadım Gürkan, söyler misin? Ne dedin canım? Evet, doğru, iyi hatırlattın Gürkan'cığım. Durmuş bize şunu söylemişti Durmuş. Ben erken yatarım. İşte ekibimize diyor ki ben erkenden uyuyorum. Lütfen beni rahatsız etmeyin, yanıma gelmeyin falan. Durmuş kaçta uyur?
Valla benim bildiğim kadarıyla saat 10 dedim mi yatar. 10 bile olmaz.
Bize de, ekibimize de öyle söylüyordu.
Evet.
10'da yatıyor değil mi? Madem 10'da yatıyorsa gece saat 23.25'te Durmuş'un telefonundan Ramazan aranıyor.
Fatma geç uyuyor abla.
Fatma yetmiyor bak, Fatma gün içerisinde kaynıyla 15 dakika görüşüyor, yetmiyor. Durmuş görmüyor mu benim telefonumdan Ramazan'la
Annesiyle babasıyla bu kadar uzun konuşmuyordu abla eskiden.
kim?
Fatma.
Konuşuyor bu kadar Ramazan'la.
Plan yapıyorlar.
Plan yapıyorlar diyorsun.
Evet.
Suç ortaklıkları var ikisinin bence.
Bu iş şeyden nasıl çıkarız diye plan yapıyorlar.
Bir açıkları var da onlar çıkacak diye korkuyor bence bunlar.
Açıklar çok zaten Fatma'nın evlenmeden öncekiler biliyordur hepsini. Her şeyi biliyor Ramazan zaten. Onları Ramazan kabul ettirik Fatma aileye. Aile kabul etmiyor zaten hala ki.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu mesajlardan sonra Fatma bunu niye kabul ediyor? Ya aralarında bir şey var kabul ediyor.
Fatma
Ben de öyle diyorum
var zaten.
Ya aralarında bir şey, olasılıkları söylüyorum.
zaten.
Ya aralarında bir şey var kabul ediyor.
Olasılığa değil, bu gerçek herkesin söylediği şey. Fatma ile Ramazan bir.
Bilmiyorum ben.
Yani.
Sevgililer mi?
Evet.
Hadi canım.
Köylü böyle söylüyor. Çevrem öyle söylüyor.
Oo, bu kadar açık söylüyorlar. Kaynıyla sevgili mi diyor?
Evet.
Hadi canım. Oo.
Vallahi bütün köylü, akrabalarım bütün bunu söylüyor. Öyle.
Görmüşler mi beraber?
Ya gördüklerini kimse söylemiyor. Zaten hani bulaşmak istemiyor ama bütün böyle söylüyor. Yani ben soruyorum, izliyorum mesela bana denk geliyor. Böyle diyor. Bunu siz niye arıyorsunuz ya? Belli işte katiller diyorlar ya. Fatma diyor işi.
Emine ile ilgili Emine'yi arıyoruz ya, Denizli'li Emine oğlu Ege ile beraber otizmli çocuğuyla beraber kaçmıştı ya. Önce kocasından ayrılıyor gidiyor, işte kaçıyor gidiyor, daha doğrusu ayrılıyor, babasının evine gidiyor ya. Çok önemli bir gelişme var. Birazdan inşallah duyuracağım o gelişmeyi, önemli gelişmeyi. Ama şu yazışmayı bir ekranlara getireyim mi? Şimdi bak bunu Fatma iyi dinle. Yayınları izlediğini biliyorum. Ben aslında bu yayınları biraz da yani bilmiyorum ama anne gerçekten. Şimdi o kadar çok dışarıda bekleyen bize başvuran aileler var ki ama ben Gamze'ye çok üzülüyorum ve herkes bu soruyu sorduğu için özellikle bak Ramazan sen bir şekilde bunların hesabını yargıya vereceksin bu attığın mesajların kardeşim. Çünkü Fatma, Ramazan bu mesajları yazdığını kabul ediyor. İki nolu grafik ekranlara gelsin lütfen. Şimdi orada şunu bize söylüyor. Gamze'ye attığı iddia edilen Ramazan Artist'le ilgili telefon kayıtlı mesajlarla ilgili soru sorduk biz kendisine. Bunlar benim attığım mesajlar değil. İçeriğini bile bilmiyorum. Önce inkar ediyor. İnkar ederken seni suçluyor. İyi iyi dinle Nazlı. Diyor ki bu olayda bana Nazlı tuzak kurdu. O tehlikeli bir insan. Gamze ile cinsel içerikli mesajlaşmam olmadı. Önce inkar ediyor. İnkar ederken de şunu söylüyor. Ben misafir olarak kaldığımda, uyuduğumda geldi sarıldı, korkuyormuş yalanları attı. Belki de benim telefonumdan Gamze'ye mesajları o attı.
Kim, ben mi sarılmışım? Kim sarılmış ben anlamadım ya.
Yoktu ki Nazlı. O zaman orada yok ki bu kız.
Evet.
Ben sarılmışım.
Aha.
Tövbe yarabbim Allah'ım sen bana sabır ver.
Gamze'ye atılan cinsel içerikli mesajları
İspatlasın abi.
Gamze
Bak abla bak bana iftira atıyorlar ya. Abi gelsinler şuraya. Oradan ne ki ya?
yani uyumuş ya, uyumaya gelmiş ya bu arkadaş.
He.
O uyuduğunda sen gitmişsin telefonu ele geçirmişsin ve Gamze'ye cinsel içerikli mesajları atmışsın o sırada. Şimdi aynı yani gerçekten saçma. O sırada Gamze evde değil mi zaten?
Evet abla ya. Aynı odada yatıyorlar.
Bir de bu Fatma'nın çocuklarını özlüyor.
Tövbe yarabbim ya.
Genç çocuklarına ne bakmıyor ki bu? Fatma'nın çocuklarını özlüyor ki de bu.
Abi var ya. Tövbe yarabbim. Neyse demiyorum ya.
Fatma'nın çocukları bundan mı olmuş ki? Saçma sapan yes.
Da yangın söndürmeye gidiyor. Böylesi bir adamı orman işçisi olarak nasıl çalıştırıyorlar ben bilmiyorum.
Yok çalışmıyor
Sinirlenmeyeceğim abla.
Ha.
zaten yani.
Bunlara koz vermeyeceğim.
Yani o mesajları, cinsel içerikli mesajları önce senin attığını, seni kendi yani sen Ramazan'ın telefonu ele geçirmişsin. Oradan Gamze'ye işte bana eşlik et falan gibi o mesajları sen atmışsın. Önce böyle söyledi.
Vallahi öyle kafam çalışmıyor abla, kusura bakmasın da yani. O kadar da çalışmıyor yani.
Vallahi. Sonra biz ısrarla sorduk.
Ben onlar değilim.
Sordular ve ben dinliyorum. O mesajları sen atmış olabilir misin Ramazan, bize artık söyle dedik.
Çünkü şunu söyledik. Bu cinsel içerikli mesajlarla cinsel tacizin cezası 3 yıla kadar hapis, değil mi sevgili avukatım? Fiili bir hareket varsa mesajlardan olduğunu da anlıyoruz. Bana eşlik et diye yatağına yatıyor. Bu cezası 8 yıl hapis. Eğer bunu sürekli olarak yapıyorsa, ki mesajlardan sürekli yaptığı anlaşılıyor.
15 yıla kadar.
Kaç?
8 yıldan 15 yıla kadar.
15 yıla kadar cezaevi.
Az bile.
Biz de görürüz o günleri.
Arkasından diyor ki diğer grafik ekranlara gelsin. O mesajları sen atmış olabilir misin diye sorduk ısrarla. Bir saçma sapan gerekçeler. Nazlı attı, ben atmadım diyor. Ya bu kadar olur yani. Kendi telefonundan mesajları Nazlı atmış. Diyelim sarhoş oldum. Şeytana uydum. Cezasını çekecek olan benim. Bu mesajları reddediyorum. Sen istediğin kadar reddet. Bütün telefondaki imajlar geri alınmış, hepsi geri gelmiş. Senin tamam, ben bilgiyle konuşayım kardeşim Ramazan. Bütün mesajlar senin Gamze'ye attığın bütün mesajlar şu anda jandarmanın elinde, sayın savcılarımızın elinde. Tamam mı kardeşim? Evet. Sen yani 15 yıla kadar sana cezaevi yolu göründü, gözün aydın.
Oh be.
Gözün aydın.
Tutuklanabilirdi.
Tamam mı?
Büyük ihtimalle tutuklanır.
Yanıma değil.
Tutuklanır.
Ya lütfen
Tutuklanabilirdi.
Yaşı küçük çocuk.
tutuklansın yani 15
Sonuçta yani buna böyle bakacaklardır.
Evet.
Ama bir de şunu da uyarmak lazım Didem Hanım, çok özür dilerim. Eğer yapacağı savunma bu yöndeyse ki onun ışıklarını vermiş, Nazlı'yı suçlayacak gibi, o zaman şunu yapmamız lazım. Senin yapman gerekiyor. O tarihte gerçekten orada kaldı mı? Mesajların atıldığı tarihte ya da o tarihte kendisi nerede ki baz veriyor, Gamze nerede baz veriyor, ona da bakmak lazım.
Atılı tarih.
Kimseyi kandıramasın, kusura bakma. Sana o şeyin yolu gözüküyor cezaevinin.
Aynen öyle.
Suçtan
Dalga mı geçiyor?
Yo ben yine şikayetçi olacağım abi.
kurtulmaya yönelik ifade bu.
Olacağım. Sonuna kadar olacağım.
Bence de şikayetçi. Bence de şikayetçi ol. Çünkü Gamze... Şimdi ben şunu anlamıyorum. O odada Gamze'nin yatağında ne işin vardı sorusunu sorduk biz kendisine. Ne işin vardı senin ya?
Korkuyorum demiştir yine.
Ya böyle bir şey olabilir mi? 15-16 yaşındaki çocuğun yatağında senin ne işin vardı Ramazan? Sonra o çocuk öldürülüyor. Tamam mı? Bir şekilde bu olayla da bağlantısı olduğunu düşünüyorum senin bu hareketlerinin. Ayrı mümkün değil, olamaz bak.
Evet. Ben de kesinlikle aynı fikirdeyim.
Kesinlikle ben artık bu noktadan sonra bunu düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Fatma seninle bu şekilde ölesiye mesajlaşıyor ya. Sürekli telefonda konuşuyor ya. Bu cinayette öyle ya da böyle bir bağın var senin ama neresindesin bilmiyorum, jandarma çözecek inşallah. Nazlı'nın iftirasından başka bir şey değil diyor. Ben nerede yatacağımı sorduğumda Turcen'e diyormuş ki ben nerede yatacağım diye. Gamze'nin yatağını gösterdiler.
Orası doğru.
Gamze'nin yanında yatsın diye. Git.
Hayır hayır. Gamze'nin yatağı derken hani Gamze karşı tarafta yatıyor ya cam olan yerde. Ramazan öteki tarafı ayarlayacaktı Gamze. Turcan dedi ki öteki tarafı ayarla. Senin yatağını. Ramazan abim yatağının sıcak olduğunu söylüyor kızım. Ya. Hadi inkar etsin.
Ne?
Ramazan aynı yatakta mı yatın diyor.
Hayır.
Ben anlamadım mı?
Gamze'nin yatağı hani Ramazan'da diyor ya hani Gamze'nin yatağı daha sıcak, ben Gamze'nin yanına gideceğim diyor.
Ha, aynı.
Ondan sonra diyor ki şakasına yapıyorum diyor. Bunu masada söylüyor.
Bunlar aynı yatakta yattılar mı? Aynı odada mı yattılar?
Aynı oda.
Bak şunu da
Abla beşikte olan yer var ya, aynı odada yatıyorlardı işte Gamze ile Ramazan.
Ya
Rezalet.
Didem Hanım ben şunu sormuştum ona bak hani sana çocuğun yatağında yatmayı kim müsaade etmiş diye sormuştum buradan.
bilmiyorum, biz mi çok yanlış düşünüyoruz da.
Hı.
Bağlandığı zaman dedi ki onlar müsaade etti dedi. Yani annesi babasının müsaade ettiğini söylemişti burada.
Evet.
Telefondan bağladığın zaman. Söylem itiraf etti yani.
Benim merak ettiğim bir şey var. Bizde mi bir gariplik var? Bizim hadi ne var? Onlarınki nereye gitti yani gerçekten?
Diğerler de aynı işte onu yediler içtiler birlikte.
Ben anlamıyorum ya. Bize mi garip geliyor, size mi garip geliyor?
Çünkü
Bu çok yanlış görüyoruz.
Valla Ramazan cinsel içerikli mesajlarla bir 15 yıl cezaevi sana görünüyor, öyle anlaşılıyor. Yani inşallah bir an önce adalette tecelli eder, tez vakit tecelli eder özellikle seninle ilgili.
İnşallah, inşallah güzel Allah.
15 yıla kadar cezaevinde kalırsın yani. Cezaevine girince de inşallah gerçekte bir aydınlanma gelir sana. Bir daha da kimseye bunları yapamazsın yani.
Hele de bu cinayetin sebebi o mesajlar nedeniyse geçmiş olsun.
Ha.
Sen orada kalırsın, çok kalırsın.
Değil mi?
Geçmiş olsun.
İnşallah, inşallah ortaya çıkar. Şimdi devam.